Bu sekiz artı bir taksiye dönüştüğü zaman minibüs esnafımız e, umutlandı, mutluydu. Aslında Büyükşehir Belediyesi de e, bu projenin e, tutacağından, iyi olacağından, İstanbul'da güzel bir proje olacağından umutluydu ama maalesef e, bu İstanbul'da sahada karşılık bulmadı bu araçlar. Yüzde otuz fiyat farkı olduğu için İstanbul'un taksi yolcusu bu araçlara binmekten çekiniyor, imtina ediyor. bin yedi yüz elli beş araçtan bin otuz sekizi çıktıktan sonra yedi yüz on yedi sekiz artı bir şu anda hala sahalarda, hala şu anda yolcu bulmakta sıkıntı çekiyor. Buradaki bugün toplanmamızın amacı yedi yüz on yedi aracın tamamına segment serbestliğinin gelmesi.
Ya diğer taksilerin kazandığı paranın yarısını bile kazanamıyoruz. Giderlerimiz de onlara göre beş altı kat daha fazla. Misal bir küçük araç bin beş yüz liraya bir bakım yaptırabiliyor. Biz on beş bin liraya serviste bakım yaptırıyoruz. Yani bütün giderlerimiz daha fazla. Bugün İstanbul halkı bu taksilere binmiyor. Esnaf da bu araçlarla para kazanamıyor. Başkanımızdan ricamız bu araçlara segment serbestliğinin verilmesini istiyoruz.